Ben sevmedim. Süt kokmuyor.
Oo, çuu. Yağ yedim. Oo. Sıfır. Eksi verebiliyor muyum?
Nasıl sıfır?
on vermeme gibi bir durumum var mı? Sıfır. Bu ne bu?
Sevmem.
Sıfır. Kötü kokuyor. Oo. Sıfır. Koskoca bir sıfır.
Bence sekiz.
O kadar diyorsun ha. O kadar fark var aramızda. İnanılmaz.
Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Belçika abur cuburları videosuyla karşınızdayız.
Tabii ki de önden kadınlar.
Teşekkür ederiz. Ben hemen şununla başlamak istiyorum. Bunun ne olduğunu bilmiyorum gerçekten. Böyle bir şey <laughs> markette gördük.
Marbre. Lily's Cake Go.
Kek mesela genelde çayla gider. Gitmiyorsa <laughs> olamamıştır.
Kek olmamış mıdır? <laughs>
Gerçekten kek çayla gider yani. Hmm. Güzel kokuyor ama hafif de bir...
Bu donata da benziyor bence, değil mi? Onu böyle bastırılmış, içi dolguyla yapılmış hali gibi.
O zaman tam donat olmuyor ama sen öyle benzettiysen.
Yani işte ortası boş ya donatın. Orayı doldurmuşlar.
Tamam, deniyorum.
Ve de daha bastırılmış, küçülmüş gibi yüksekliği. Onu demek istedim. Dene bakalım.
Donat üzgün.
Anlatamadım. Bence anlattım.
Hmm, bak içi dolgulu. Ben çok beğendim.
Bak beğendiysen çay içerdin bence. Ha, ikinciyi ısırdım. <laughs> Ya kok kokusu da donat bence.
Neden bundan daha çok almadık ya?
Hmm.
Çok hafif, çok iyi. Ha, bir tane daha bir şey var içinde.
Krema gibi var. Krema gibi bir şey var, bir de karamel gibi.
Bakayım.
Kesinlikle çayla gider bu.
Ben oradan yemedim.
Bu var ya, çayın yanında üç dört tane yenir. Neyse hepsini bitir. <laughs> Sonrasına da kalsın.
Ben on veriyorum. Gerçekten beklediğimden çok iyi. on puan verdim.
Ben dokuz verdim. Benim verdiğim yüksek puanlardan biri.
Tebrik ederim. Sana alkış efekti koyacağım arkaya.
Güzel olacağını düşünmüyorum ama şu aramız, aralar crumble'lar var. Şöyle görebilirsiniz. Direkt zaten Belçika bayrağı da var. Belçikalılara özgü bir şey sanırım. Spritz met Frambozen Confiture. Frambuazlı olduğu söyleniyor.
Senin İngilizcen de Flemenkçen de benden iyi.
Evet.
Ama dil bilgisi kötü olanların geliştirdiği bir taktik vardır. Dil bilgisi iyi olanlar bile bunu anlayamaz. Ben mesela senden daha çok şey anlarım bilmediğim için.
Evet, bu konuda katılıyorum.
İçinde sütten yapılmış yağ var. Şeker var, frambuaz var. Glukoz strop ne demekti ondan var.
Hadi hadi tadına bakalım ya. Oo, süt kokuyor gerçekten.
Ben dedim. Bayağı süt kokuyor.
Cici bebe gibi.
Değil, cici bebe süt kokmuyor.
Oo, çok ağır süt kokuyor.
Cici bebe sütü bu.
Oo, çok ağır.
Ama güzel. Bence seveceğiz.
Kokusu beni mahvetti.
Şaka yapıyorsun ya.
Çayla gitmez bu. Ya yağ yedim. Bisküvi görünümlü yağ bu. Oo. Yağ nasıl böyle katılaştırıp bisküvi haline getirebilmişler? Hala yiyor. <laughs> Benim puanım sıfır.
Hmm.
Buna para vermem. Çayla zaten hiç gitmez.
Şimdi sıfır mı?
Sıfır. Net sıfır. Eksi verebiliyor muyum?
Nasıl sıfır ya?
Bugün eksi verebiliyor muyum?
Hayır, yok öyle bir şey.
Puan vermeme gibi bir durumum var mı?
İşte sıfır oluyor.
Tamam.
Sıfır.
Ben sevdim. Tereyağlı kurabiye sevenler çok sevecektir. Ama puanı yedide kaldı ya. yediyi geçemedi. O zaman Belçika çikolatası deneyelim. Sütlü. Markette satılıyor. iki yüz gram büyük. O yüzden daha ucuz olduğunu düşünüyorum. Fiyatını sormayın, hatırlamıyorum. Ama üç dört euro gibi bir şeydi yanlış hatırlamıyorsam.
Yani buraya totalde otuz beş euro ödedim.
Bir şey söyleyeceğim. Ben bunu ısırmak istiyorum.
Bölseydin ya.
Böyle ısırmak istiyorum. Böyle daha keyifli oluyor.
Peki hadi izin ver. Ama hadi izin ver.
Bakayım o kıtırtı çıkacak mı? <laughs> Bir şey çıkmadı.
Çıkmadı.
<laughs> Sana kıtır.
Masa da tadına bakıyor şu anda arkadaşlar. Bakalım masa beğenecek mi?
Çikolatası güzel ama içindeki dolguyu sevmedim ben.
Beğenmedim ben. Sen de beğenmediysen ben hiç beğenmedim.
Yo, o kadar kötü değil. Yer, yenir yani.
Kokusu fena değil.
Bitirilir.
Bitter gibi biraz sanki.
Aynen. Sen de dene, puanımı vereceğim. Çok kötü değil ya. Ama daha büyük ümitlerim vardı açıkçası.
Hmm, önce sen yorumla.
Ben altı puan gibi bir şey veriyorum. İç dolgusuna hiç gerek bile yokmuş. Direkt çikolatası olsaymış çok daha keyifli olurmuş.
Ben puanımı veriyorum. Çayla gider. Güzel. Uçup kaçmıyor.
Altı buçuk ver.
Yani bence de bir altı buçuk yedisi var.
Anca evet.
Misafirin gelse koyarım önüne. Yer.
Misafire altı buçuk yedi puanlık çikolata mı veriyorsun?
Şimdi benim benimkiler bir sıfır var.
Ben olsam bize gelmem.
Bir de böyle puan alan şeyler var.
Evet.
Ben sıfırları koymam.
Sen peki bunu oraya mı koyacaksın?
Tamam mı?
Kötü yiyeceklerin arasında.
Buraya koyarım. Ellerimi yıkamam lazım. Geliyorum. Ben bunu açmak istiyorum. Choco Waffle Rolls. Waffle'ımsı bir şeyin ince halini rulo haline getirmişler. Uçlarına da çikolata koymuşlar. Bir de burada Avrupa'da genelde, Belçika'da da varmış. Şurada kalitesini gösteriyor bu ürünün.
Sağlık.
<laughs> En düşüğünü almış. Bunu aldığınız zaman bir yerlere destek oluyormuşuz. Çevreye pozitif katkısı olan yerlerle ilgiliymiş bu. Waffle.
Beğenmezsek en azından paramız boşa gitmedi diyeceğiz.
Paramı zaten şu crumble'la çöpe attım ben.
Ya ben yiyeceğim. Bu evde benim söz hakkım yok mu?
Yok. Var var.
Ben gidiyorum o zaman.
Bizim evde her zaman istişare var. Evet.
Kornet külahına benziyor. Aa bak, çikolatası güzelse, gerçekten de külah gibiyse, bu külahları falan sevenler var ya, direkt böyle hatta onları satıyorlar artık.
Koymuşlar. Şu waffle'ımsı olan şey hafif bir gofretin tatsız hali, yani şekersiz hali. Çok yani uçan kaçan bir şey değil.
Dark değil de milk olsaydı ya da daha güzel bir dark olsaydı.
Ya işte milk de sana milk, bana milk gelmiyor mesela. Şey çok hafif yani, bir şey yok, ağır gelen bir şey yok. Çerez gibi yersin. Benim puanım dört. Çünkü uçan kaçan bir lezzet değil ama sıfır da değil yani birazcık.
Ama bence altı. Ben çikolatadan kıstım.
Çay, çayın yanında yiyebilirsiniz.
Televizyon izlerken falan cips gibi gider bu. Ben mi seçeceğim?
Sıra sende.
Hmm, bu. Hiç sevmeyeceğim bence. İkimiz de hiç sevmeyeceğiz.
Hadi bakalım.
İnşallah video burada bitmez.
<laughs>
<laughs> Bu aloe veralı içecek. Kesin görmüş duymuşsunuzdur, bilmiyorum. Ben çok görüp duyuyorum nedense.
Türkiye'de bu tarz içecekler yok herhalde. Değil mi?
Yok ya da yeni yeni geliyor.
Değişik. Hatırlamıyorum marketlerde çok fazla.
Bu şey gibi kokuyor. Küçükken grip olurduk, bir ilaç verirdi ya doktor. Bir turuncusu vardı, bir de pembesi vardı. Pembesini daha çok severdim. Tadı çok güzeldi. Herkes çok severdi. Onun turuncusu gibi, portakallısı gibi kokuyor. Grip şurubu.
Bunu biz eczaneden mi aldık?
<laughs> Hayır, grip şurubu gibi kokuyor değil mi?
Evet, ilaç gibi kokuyor.
Ben seçtim ama önce sen iç.
Ne?
Kokusu çok kötü.
Centilmen, çok centilmen. İlaç gibi mi?
Kok, kötü bir koku. Parçacıklı. Parçaları geldi ağzıma.
Aloe vera.
Bu ne bu malzeme?
Aloe vera. Ya bilmiyor musun aloe vera'yı? Böyle cildine sürüyorsun, böyle dikenli bir bitki gibi.
Ha, dikenli bir. Zaten fotoğraf varmış burada.
İçi böyle şey, jelimsi.
Şöyle göstereyim fotoğrafını. Bakın şurada gözüküyor.
Herkes senin kadar cahil değil bence.
Bence benim gibi birçok insan çıkacaktır. Görürsün. Yorumlarda buluşalım. Hüseyin gibi olanlar yaz.
Aloe vera'yı gerçekten ilk defa şu an duyuyorsanız yazın.
Bence yorumlarda yazın.
Ama kimse yorum yazmayınca.
Gerçekten. Evet, bu arada kanalımız küçük bir kanal arkadaşlar. Kanalı büyütmeye çalışıyoruz. Üzerinde emekler vermeye çalışıyoruz. Videoyu izleyenlerin bize abone olması kanalın büyümesi için büyük önem arz ediyor. Aynı zamanda yorum yaparsanız, beğenirseniz, hatta zili bildirimi açarsanız böyle güzel videolar çekmeye devam edeceğiz. Umarım beğeniyorsunuzdur ve ilk defa bizi izleyenler için de böyle.
Ve bu arada hoş geldiniz. Bununla ilgili tat yorumu yapmanı bekliyorum. Ona göre içeceğim.
Evet. Abi şu anda mesela ağzımda o tat var ama ifade edemiyorum. İlaç içtiğinde ağzında kalan tat var ya. Sen zaten ilaçları sevmiyorsun.
Hiç sevmem.
Evet, o ilaç tadı var ve parça geliyor. Sen yani çok içme.
Tamam, daha fazla anlatma, içemeyeceğim yoksa.
Bir yudumun da yudumunu iç. <laughs> Beklediğimden çok içiyor şu anda.
Hmm, ben şimdi size anlatayım. Kokusu çok ilaç gibi ama tadı iced tea'ler gibi birazcık. Çok böyle hani sulu bir tadı var. Ve içindeki parçacıklar da bubble tea bubble'ları gibi. Nasıl güzel anlattım.
Hmm, ben bubble tea hiç sevmiyorum.
Sulu sulu şeyler.
Senin tarafında kalsın.
<laughs> Bunu kimse içmeyecek işte şimdi. Ama kokusu kadar ağır değil. Kokusu çok daha ağır. Hadi sen seç. Çay daha güzel.
Ben seçeceğim.
Bu, buna puan verdik mi?
Benim puanım yok. Sıfır.
iki puan falan vardır.
Ben sıfır vermem. Buna para vermem. Vermeyin.
İçemeyeceğim kadar değil.
Yani üzülür, üzülür, üzüldüm para verdiğim için. Şöyle göstereyim. Bu aslında üstünde ne yazıyor biliyor musunuz? Rice Pop Rice Au Light Au La U U diye. Bu benim sevmeyeceğim bir şey olacağını düşünüyorum. Çünkü şöyle göstereyim. Pirinçli. Şimdi büyük bir linç yemeye kendimi açıyorum. Sütlaç sevmiyorum. Pilavın tatlısı mı olur
Size bir enerji patlaması, bir özgüven gelmiş yani.
diye düşünüyorum. Çünkü böyle sanki pilava şeker ve süt eklenmiş gibi hissediyorum.
Buna da vanilya eklemişler.
Kokusunu da sevmedim. Şöyle yiyebilir miyim?
E ne? İlaç mı içiyorsun?
Çok kötü kokuyor.
Belki bozuktur o zaman. Niye o kadar tattın? <laughs>
Oo!
Ne oluyor ya?
İyi, iğrenç. Çok kötü, çok kötü.
Tatlı ya. İnsanlar yiyor bunu. E vanilya kokuyor mis gibi. Sen vanilya sevmiyorsun bence.
Çok kötü, çok kötü.
Benim olayları abartma seviyesi.
Ağzımı yıkamak istiyorum. Ağzım tadı gitti. Sen tadına bak da ben yıkamaya gideyim ağzımı.
Bozuk mu acaba?
Yine üzüldüm. Çok buna verdiğim paraya. Çok üzüldüm bu paraya şu anda.
Çok güzel.
<laughs> Nasıl çok güzel olabilir ya. Çok kötü.
Hmm, hmm. Pirinç çok alakasız. Ne gibi biliyor musun?
Ne gibi?
Reklam gibi değil diyeceğim ama reklam değil. Danette var ya, iki renkli puding gibi. Biri çikolatalı, biri de böyle beyaz vanilya.
Danette mi? Dano, Danoette mi? Danette mi?
Danette. Resmini bulursam koyarım kenara. Aynı onun beyazı. Sadece içine pirinç koymuşlar.
Beyaz mı? Sarı o.
İşte aynısı.
Hala yiyor. Ben anlamadım. Bir köşede ye o <laughs> zaman geldi. Sıfır. Koskoca bir sıfır.
Ben kendi yiyeceklerimin arasına koyayım. Bence sekiz.
O kadar diyorsun ha. O kadar fark var aramızda. İnanılmaz.
Cipsten önce şunu denemek istiyorum ya. Rozamarin ve kekikli. Böyle. Böyle bir şey.
Bu az önce benim yine sevmediğim Crumble'ın bir değişik versiyonu gibi.
Evet, bu çok yağlıysa ben de bunu sevmeyebilirim.
Hmm.
Hmm, mis gibi baharat kokuyor, kekik kokuyor.
Evet. Kokusu fena değil. Ya arkadaş bu kadar yağ atmak zorunda mısınız ya? Yağın üstüne baharat eklemişler gibi.
Yağ değil bu.
Ne bu?
Ben yine gurmeliğimle farkı buldum. Peynir.
Yağ da var. Çok kötü.
Peynir tadı bu. Ağır peynir, tuzlu.
Tam peyniri de var. O baharatı da yağ da var ya.
Altındaki turunculukları görüyor musunuz mesela? Kızardınca böyle bir peynir var.
Kendine değil. Yeşile gösterirsen görürler.
Ya görün. Benim boyum yetmiyor şu an. Heh, işte o. Biraz fazla tuzlu olmuş o yüzden.
Elim bile yağlandı.
E, tabii ki de var yani.
İşte çok kötü.
Ama tadı gelmiyor yağın. Bu peynir.
Ha bu da geliyor. Neden ben yağ tadı almış olamaz mıyım?
Ama aslında ben senin ağız tadını da biliyorum. Bunun içindekini de biliyorum.
<laughs>
Karıştırdığını da biliyorum. Ben seni tanıyorum.
Arkadaş ya, kendi kendimi ağzımın tadının içindeki şeyi ifade edememek, mobbing yapılıyor gibi hissediyorum.
Evet, edemiyorsun sen. Sen bilmiyorsun. Ben daha iyi biliyorum senden. Puanla diyeceğim de sıfır verdin herhalde yine.
Evet, fena başlamamıştım. Ben puan veriyordum. Yine veremedim.
yedi puan veriyorum ben.
Hala çay içemiyorum.
Ben çay bitireceğim.
Cips, paprika, biberli, acılı mı bu?
Paprika mı? Nerede acı? Ya ben bunu tatlı patates sandım.
Şöyle bir cips yaptığı için.
Dolmalık biberin kırmızısı var ya, o.
Zaten öyle yapmışlar Türkiye'de ya.
Nasıl tipini öyle yapmışlar? Havuca benziyor tipi. Baby havuca benziyor.
Bibere de benziyor. Bak.
Böyle bir, bir, ama bu biber o biber değil.
Niye her şeye karışıyorsun ya?
Yanlış yönlendiriyorsun. Hiç de güzel kokmuyor.
Yani cips yenir.
Şöyle. Hmm, hemen söylüyorum. Çereza'ya benziyor.
Ben çerez değil de başka bir şeydi onlar ya.
Çereza'nın soğanlısı.
Böyle külah gibiydi.
İşte tam o çereza.
Çerez mıydı o?
Hı hı. Sevdim ya, sevmem sandım.
Yani beş.
Çereza'yı seven bayılır.
Cips yağlı şeyler seven insanlar bayılır ama ben yani yağ sevmeyen bir insanı temsil ettiğim için burada.
Tamam, ben cips çok severim ama çereza sevmem. Ama çereza seven aynısı neredeyse. O yüzden bayılır. Onu demek istedim.
Cips seven çerez, çerez. Havuz problemi gibi bir şey var. <laughs>
Bence anladınız. Tekrar söylemeyeceğim. Ama sevdim. Ben yedi puan veriyorum buna. Belki bir tık yedi buçuk bile verebilirim. Cips yediysek bunu yiyelim. Ama ben bunun sosunu getirmeyi unutmuşum. Sosumuzu aldım. Bu bunun sosu değil muhtemelen ama aynı yerde satılıyordu. Ben de eşleştirdim.
Sos şöyle salsa dip diye.
Kocama kıyamadığım için acı olanı almadım.
Bunu ben böyle ıslak elle açamayacağım.
<laughs> Bilerek getirdim öyle. Havasını almadım. Ne kadar güçlü olduğunu göster bakalım.
Bu güç videosu değil.
Ben bilmem.
Islak.
Şöyle açıyorlar ya. Öyle denesene.
Nasıl?
Böyle. Ama ben açamayayım şimdi. Ben açarsam çok havalı olurum.
Ben ıslak şu anda o.
Sen açamadığın için.
Bunu açamam ki. Kayıyor elim bak. Kayıyor.
Elini sileriz.
Elim silecek bir şey yok şu an burada. Ya videoyu durdurmam lazım, bir şey almam lazım <laughs> gelmem lazım.
Tamam, durdur. Git gel.
Ne, ne peşindesin şu an anlamadım.
Aç işte, öyle çok havalı olur.
Ne ya, güç gösterisi mi yapıyorsun insanlara?
Ya işte değişiklik, Allah Allah.
Evet sildim, bakalım açabilecek miyiz? Ah, ses dibinden çık.
Açtı.
Umarım üstüme gelmemişsindir.
Açtın ama helal olsun. Közlenmiş domates gibi kokuyor.
Aa, soğan yoktur içinde diyeceğim. Çiğ soğan var ya.
Nereden gördün çiğ soğanı?
Bunlar ne?
Aa, çiğ soğan. Aa. Helal olsun.
Gel.
Yuvarlak. Ben açıyordum. Hı, lavaş gibi. Allah.
Bu ne kokuyor biliyor musun? Tezek.
Hadi birlikte aynı.
<laughs> Tezek kokuyor bu.
Tövbe estağfurullah.
Dur dur birlikte. Bandır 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 bandır.
Soğana değmesin de.
Ya soğana değmesi ne demek? Bandırsana.
Ya benim kendi fikirlerim var.
Hayır.
Kendim istediğim kadar yiyeceğim.
Tamam.
Sosu beğenmedim.
Menü.
Ya cips tatsız tuzsuz yenilebilir. Çayla iç yerim yani.
Sos sıfır. Ha, sıfır vereceğim. Sos sıfır.
Nasıl veriliyormuş? Bir de bana laf söyleyip duruyor. Bak kendi de verdi.
Belki bir iki puan verirdim ama bir daha tadamayacağım yani. Cips de yedi. Çünkü daha güzel tortilla cipsleri yedim. Daha böyle ince, daha tuzlu böyle. Ama buna hemen şöyle yoğurtlu, baharatlı, zeytinyağlı bir sos yapıyorsunuz evde. Onunla çok güzel gidiyor.
Yani cipsin kendisi tatsız tuzsuz. Ben çok yüksek vermem yani. Birazcık baharat olabilir. beş veriyorum o yüzden. Çayla da yenir.
Çayları tazeliyorum.
Finali güzel yapalım. O yüzden onu bekletiyorum.
Hep bir taktiğin var ya.
Aynen. Şunu denemek istiyorum. Fruitella. Bu bir sakızımsı gibi bir şeydi ya. Türkiye'de bundan var. Tofita mıydı o?
Ha evet.
Nasıl hatırlıyorum ama.
Unuttum. Bu arada biz burada ne jelibon ne şek yani şeker falan alamıyoruz çok fazla.
Evet.
Jelibon hiç alamadık hatta yani. Çünkü direkt domuz jelatini oluyor. Ama bu veganmış. Görünce ve Tofita'ya benzediği için hemen almak istedim.
Aynen. Genelde şu şekilde yazıyor vegan oldukları.
Ya çok tatlı. Bak.
Pembe olunca tatlı hemen.
Hayır, üstünde de çilekler var.
Çilek olunca hemen tatlı.
E çilek tatlı zaten. Aksini iddia eden etmesin. Beni niye hiç beklemiyorsun?
Tofita direkt.
Hmm, yumuşacık bir kere, çok güzel.
Kilo almak için birebir çok iyi. Bundan yüzlerce yiyebilirsin. Bir ara ben yiyordum.
Tofita'nın bir de sütlüsü vardı, yedin mi hiç onu?
Ben yemedim galiba.
Çok iyiydi o da.
Çayla bunu yüz, on on beş tane, yüz tane rakamları kafamı sallayıp duruyorum ama yenir. Puanım sekiz.
Tofita ile arasında çok minik bir kalite farkı var ama aynısı çıkmasını zaten beklemiyordum. O yüzden ben de dokuz puan veriyorum.
Sana seçenek hakkı bırakmadım.
Bırakmadı çünkü taktik yaptı zaten. Ötekini sona bıraktı.
<laughs>
Bu market market ürünü bile değil.
Bu arada bunların hiçbiriyle reklam işbirliğimiz yoktur, onu da söyleyelim.
Keşke olsa.
Mini Biscuit Duo.
Böyle bir şey çıktı içinden.
Choco Prens gibi.
Ha evet.
Riske giriyorum. Normalde çayla giden şeylerde çay içtim. Hmm, gider. Biraz şekerli ama. Şekeri biraz fazla. O da kalitesi düşük. Az önce bahsetmiştim. Bunun da yine E. En düşük kalite.
O kalite puan değil.
Sağlık açısından kötü demek.
Hı.
Bu da bir yandan şekerin fazla olması demek.
Tuzlu bir şey de olabilirdi. Ben sevmedim. Bisküvisi kötü. Çünkü belki çikolatası o kadar kötü değil.
Ama çayla yenir. Yüksek puan veremem buna. <laughs> üç verebilirim. Ama sıfır değil.
Çikolatası da kötüymüş. Çok kötüymüş. dört.
üç benden de.
Ha, çayla gider o falan yaptım. üç verdim.
Lezzet bak. Çayla yenir. Kaliteli bir şey değil.
Hı.
Yenilmeyecek bir şey değil. Sıfır değil yani.
iki mi verdin o yüzden?
üç.
Pardon. Ben mi? Ben kaç ver?
Ben dört verdim.
Ben dört mü verdim?
on.
Unuttum. Buradan hangisini yemek istersin?
Yani Brüksel sokak lezzetlerimizi izlemediyseniz mutlaka izleyin. Orada da bunun üzerine konuşmuştuk. Bu Leonidas, Belçika'nın meşhur çikolatacılarından.
Bütün paketi yemişiz gibi duruyor.
Yani o kadar almadık. Ya bizim en sevdiğimiz bu. En iyi beğendiğimiz çikolata Leonidas çıktı bizim şu ana kadar tattığımız yerlerden. Bir sonraki abur cubur tadımı hangi ülkeden yapalım? Yorumlarda belirtin hangisini istiyorsanız daha çok. Onun üzerinden bir sonraki videomuzu da çekeriz.
Hı hı. Yemeği bekliyorum. Ben en sevdiğimi yiyeceğim. Sen de başka ye. Topun içinde çok güzel frambuaz var.
Bu da frambuazlı.
Bir de tatlı ekşi. Bence çok iyi tatlı ekşi olmalı. Böyle limonatalı dondurma seven insanlar, tatlı tat limonlu dondurma.
Limonatalı dondurma ne? Hmm.
Limonata mı dedim?
Hı hı.
Pardon. <laughs> Aklıma limonata geçiyormuş demek.
Çayla gider. on.
on.
<laughs> Aynı anda.
yüz üzerinden yüz on olsun bu.
O zaman
<laughs> Videomuz buraya kadardı. Beğendiyseniz mutlaka beğenin. Bizi takip edebilirsiniz. Hep beraber büyüyelim. Umarım daha güzel videolarımız da olur. Ve bizim bu yediklerimizden en güzellerini, en sağlıklarını, en iyilerini siz yersiniz.
en ucuzlarını bir de inşallah.
En ucuzlarını tabii inşallah sizler yersiniz.
<laughs>
Çayla Gider serimizin bir bölümünün daha sonuna geldik. Sonraki videolarda kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere. Kendinize cici bakın.